Arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugünkü konumuz uzayda doğan bir insan ne olur? Uzayda yer çekimi üretebilir miyiz ve uzayda insanlar ne tür sıkıntı yaşar? O zaman hadi başlayalım. İlk önce uzayda insanlar yer çekimi olmadığından dolayı birçok sıkıntı yaşar. Ee, bunlardan en basiti e, kalbimiz normalde yer çekimine karşı atar. Ama uzayda yer çekimi olmadığı için daha güçsüz hareket eder. Bundan dolayı da kalbim, kalp kaslarımız güçsüzleşir ve dolaşım sistemimiz zayıflar. Aynı şekilde kaslarımız da zayıflar. Kemiklerimiz de kemiklerimiz şöyle zayıflar. Normalde e, kemiklerimiz böyle boşluklu yapıdadır. Da kalan süre boyunca kemiğe herhangi bir yük binmediği için oradaki boşluklar genişler ve kemik daha kırılganlaşır, güçsüzleşir. Bunları engellemek için birçok e, antrenman yapar insanlar uzaya çıkınca ve çok yoğun antrenmanlarda kalırlar. E, mesela kendilerini kemerle bağlayıp koşu bandına binerler. Ha buna rağmen tamamen engelleyemezler kaslarının, kemiklerinin ve dolaşım sistemlerinin güçsüzleşmesini. Buna rağmen geciktirebilirler. Bunun dışında kulak iç çağımız da olduğu yerde durmaz ve retinada baskı yapar. Bu da kalıcı görme bozukluklarına ve hipermetropiye yol açabilir. Ve dünyanın normalde koruyucu bir atmosferi vardır. Ama uzayda bu olmadığı için, ya bundan mahrum kaldığımız için radyasyona çok fazla maruz kalabilir insanlar. Bunun dışında vücut, vücudumuzdaki sıvılar normalde alt vücudumuzda toplanırken yer çekiminden dolayı gene aynı şekilde uzayda yer çekimi olmadığı için bütün vücudumuza yayılır. Bu da kafamızın daha şişkin, bacaklarımızın ise biraz daha ince durmasına sebep olur. Evet, aynı şekilde bunun gibi sebeplerden dolayı astronotlar birçok ilaç alır. Böyle hipnotik tarzı ilaçlar alır, uyku ilaçları alırlar. Neyse. Aynen. Ve birçok ilaç alırlar. Ve baş ağrısı için de ilaç alırlar. Ve aynı zamanda psikolojik bazı sıkıntılar da yaşarlar. Onun sebebi ise kendilerini küçücük bir kapsülde sonsuz uzayda bulduklarında yas o ana kadar yaşadıkları bütün hayatlarını geçirdikleri, sev sevdiklerinin, sevmediklerinin, bütün her şeylerinin ait olduklarını hissettikleri şeyin küçücük bir nokta halinde aşağılarında olduğunu görünce tarif etmede zorlandıkları bazı duygulara ve düşüncelere maruz kalırlar. Buna kopma fenomeni denir.
Evet. Sanırım astronotların uzayda yaşadıklarını anlattım. O zaman hadi şey anlatayım. Doğuma. Uzayda doğan insana neler olur? İlk önce uzaya hamile bir şekilde çıkmak mümkün değildir. Yani bir şekilde uzayda hamile kalması lazım bir şekilde. Evet ve doğum konusuna gelsek yer çekimi olmadığı için ve dediğim gibi kemikteki boşluklar genişlediği ve kemik kırılganlaştığı için e, kad- kadının kemikleri doğum esnasında parçalanır. Bu da e, çok büyük acılara ve yürüme sorunlarına yol açabilir. Ve kemikler boşlukları daha büyük ve kemik daha kırılgan olduğu için bu yüzden iyileşmesi çok daha uzun sürer, hatta belki iyileşemeyebilir ama. E, onun dışında normalde hamile kadınları X-ray odalarına bile almazken uzaydaki radyasyon doğum, e, doğan bebeğe ciddi zararlar verebilir. E, ve aynı bu ke ve be, annenin kemiklerinin kırılmasını önlemek için şey yöntemi kullanılabilir. Sezaryen veya yapay rahim yöntemleri kullanılabilir. Ama eğer bunlar kullanılırsa bunlara olan talep artar ve nesiller geçtikçe insanların kafaları daha büyük bir hal alır. Çünkü normalde kafamızdaki kemikler doğum esnasında esner e, ve kafamız biraz daha küçük olur. Esnemesinin sebebi e, doğumun gerçekleşebilmesidir. Ama sezaryen veya yapay rahimde böyle bir durum söz konusu olmadığı için herhangi bir kafa boyut sınırlaması da olmayacaktır. Doğduktan sonra ise bebek normal astronotların yaptığı herhangi bir antrenmanı yapamayacağı için bu onda ciddi kemik ve kas sıkıntılarına yol açabilir. Aynı şekilde kalpte de dolaşım sistemi güçsüzleşebilir büyük miktarda ve muhtemelen lastizm hastalığına yakalanır. Lastizmi daha önce anlatmıştım ama gene bir değineyim. Lastizm kemik eğridir. Yani mesela kemiği böyle ise normalde böyle bir hal alır. Bu, bu da onun harekette güçsüz, güçlükler çekmesine neden olur. Çok fazla radyasyona kalır. Bu da onda kanser veya başka bir soruna yol açabilir. Bundan dolayı da insan vücudu daha fazla melanin üretmeye başlar. Bu da derimizin daha koyulaşmasına sebep olabilir nesiller geçtikçe. Onun dışında kulak iç sıvısı gene yer çekimi olmadığı için yerinde durmaz. Bu da bebekte denge bozukluklarına, yönelim sıkıntılarına ve görsel yanılsamalara neden olur. Bu astronot, dünyaya dönen astronotlarda genelde çözülürken be, yeni doğan ve hayatını orada geçen bir bebekte bu kalıcı olabilir. Daha demin anlattığım kopma fenomeni aslında tam olarak nasıl bir etki yapacağını bilmiyoruz. Hayat, bilmiyorum. Hayatını uzayda geçiren bir insanda. Belki aynı şekilde olur, belki tam tersi olur şeklinde hisseder o durumları. Bunun dışında o zaman hadi yapay yer çekimi nasıl yapabiliriz onu anlatalım. İlk önce o'neil silindirini konuşalım. O'neil silindiri bir silindir şeklinde uzay gemisidir. Kend-, sürekli kendi etrafında dönerek bir merkez kaç kuvveti oluşturmak ve insanların şöyle düşünebilirsiniz. Mesela böyle kendi etrafında dönecek ve insanlar da bu noktalara doğru çekilecek merkez kaç kuvvetinden dolayı. Bundan dolayı da yer çekimi yanılsaması olacak. Bu aslında oldukça uygun ve mantıklı bir çözüm ve gereken yarı ve bunu yapmak için sadece altmış santim, altmış metrelik bir yarıçap yeterli. Bunun dışında başka, e, konseptler de var. Mesela bütün vücudumuzu metalden maddelerle kaplamak, hatta bütün kıyafetlerimizi, her şeyimizi tıpkı Magneto gibi. Hatta bunu bir Türk ödül almıştı sanırım. Evet. Bütün vücudumuzu o metallerle kaplayıp daha sonra zemini de manyetik alandan yaparak, e, yapay yer çekimi illüzyonu oluşturmakla alakalıydı. Bu oldukça mantıklı ve kas ve kemik, e, zararlarını tamamen engelleyebilse de sistemimizi güçsüzleşmesini engelleyemez ve bu da beyin kanaması riskini arttırır. Bunun dışında olan bir konsept ise hızını sürekli olarak arttırmak. Bu bir asansör etkisi yapacaktır ve insanın geriye doğru çekilmesine sebep olacaktır. Ama bu çok fazla enerji gerektirdiği ve yer çekiminin bir süreden sonra insanlar zararlı olabileceği için pek, e, tavsiye edilmiyor. Ve pek hoş göze bakılmıyor, yani pek kullanmak istenilmiyor. Ve diğer ise Wernher Braun silindiriydi. Bu tıpkı bir tekerlek gibidir. E, bu tekerlek sürekli kendi etrafında dönerek Aynı şekilde bir merkez kaç kuvveti oluşturacak ve bu şekilde insanlara yapay yer çekimi oluşturacak. Yani evet, yapay yer çekimini üretmek son derece mümkün ve mantıklı. İmkansız bir şey değil yani. O yüzden şimdiki konumuz da bitti. O yüzden sonraki ana kadar hoşça kalın. Görüşürüz.